Bizim bir odamız var. Terapi odası diyelim ona. Orada sırlar paylaşırız. Orada hiç kimse kimseyi ayıplamaz. Orada sırlar muhafaza edilir. Orada kınamak yoktur. Orada kınanma korkusu yoktur. İki insanın, evet iki insanın kendisine taze ruh üflenen iki varlığın hiç hesapsız, garazsız bir araya gelmesi, karşılıklı birbiri için var olmasının adıdır terapi. Saf halde olma halidir. Saf, çerçevesiz, kalıpsız, şablonsuz, İlk defa insanın kendisini olduğu haliyle hissedebileceği yerdir terapi odası. Ben şahsen danışanıma bunu sağlamaya çalışırım. Burada karşında bir ebeveyn yok. Seni kınayacak bir erkek, bir baba yok. Seni azarlayacak bir anne yok. Sana nasıl yaparsın böyle şeyler? Hiç olur mu? Utanmıyor musun? Utanmadın mı hiç diyecek bir otorite yok. Saf halimiz, günahkar olan halimizdir. Hata eden halimizdir. Kusuru olan halimizdir. Ayıbı olan halimizdir. Çünkü insan böyle. Her insandan her şey beklenir. Her an her şey olabilir. Çünkü insan böyle. İnsan düşerek ayakta kalmayı öğrenir. İnsan hatırlamayı unutarak öğrenir. İnsan adam olmayı hatadan dönerek öğrenir. İnsan hoş görmeyi, insan sevmeyi, ayıbı ayıp görmeyerek öğrenir. Derler ki, kusuruyla seven kusursuz sever. Kusuru yok diye seven kusurlu sever. Belki de hiç sevmez. Bakın, kendimizi heba ediyoruz. Öyle bir din teklif ediyorlar ki bize. Bu Allah'ın dini değil. Bu Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam ve sahabenin uğrunda ter döktüğü, can verdiği, kan akıttığı din değil.
İnsanın insan oluşunun zaaflarını gözetmeyene din denmez. Çünkü bu dini bize bizi yaratan teklif eder. Bu dinde şu kelimeyi söyledin mi senin işin bitti demeler yok. Allah'ın dininde şu kelimeyi söylersen müşrik oldun deme yok. Allah'ın teklifinde hata ettin mi bitti senin işin, asla affedilmezsin deme yok. Aman ha, saçının tek teli görünürse cehennemliksin. Bir namazı kaçırırsan cenaze namazını kılınmaz demeler yok. İnsanız, hata ederiz. Tereddütlerimiz olur, yanılırız. Ayıplarımız vardır, kusurlarımız olacaktır. Düşeriz. Elbette ki düşe kalka yürüyeceğiz burada. Elbette ki hata edip hatadan dönerek var olacağız. Elbette ki günahımız olacak. Günahtan tövbe ederek adam olacağız, babamıza Adem'e benzeyeceğiz. Hatasızlık bizi korkunç bir obsesyona sokar. Hiç hata edilmeyecek, hiç kusur işlenmeyecek, hiç günaha uğranmayacak olan bir yaşayış insanı sadece tedirgin eder. İnsanı sadece hiç olmayacak korkunç bir obsesyonun, takıntının içine sokar. Allah buna razı değil. Allah sonsuz merhametlidir. Rahman ve Rahim olan bizim böyle yaşamamızı istemez. Benden söylemesi.